İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım destekleriniz ve beğenmeleriniz için. Ee, bugün ayın yirmi dördü e, ve cumartesi günü burada yazılı arkadaşlarım. E, istediğinizi üzerinize alırsınız, istemediğinizi evrene salarsınız. Hadi bakalım e, neler çıkacak falınızda. Şöyle fincanınızın içini görün. Sizin için böyle yanıp tutuşan bir kişi var. Böyle ama çok sevdiğini belli eden bir kişi değil bu. Yani içten içe e, sevdiğini anlayamamışsınız, daha çözememişsiniz ama daha hani dilinden bir kere seviyorum dememiş bir kişi ama siz bunun hareketlerinden anlayamamışsınız. Deli gibi seviyor bu kişi sizi. Aslında gözlerinin içi parlıyor size bakarken. Hem de sık sık buluşmaya geliyor sizle. Buradan çıkartın. Kendinize göre uyarlayın. Sık sık buluşmaya da geliyor. Hiç hayır yok. Siz çağırdığı zaman, siz çağırdığınız zaman koşa koşa geliyor bu kişi. Sevmeyen bir insan zaten gelmez buluşmaya veya görüşmeye, konuşmaya. Hep sizi yanında olsun istiyor bu kişi. Hep dip dibe olalım, muhabbet edelim, konuşalım. Yani e, yanından ayırmak istemeyen bir kişi. Sanki iki kanca e, birbirine takılmış. Artık kopması mümkün değil. Yani e, öyle bir şey olmuş ki birbirinize böyle sımsıkı e, tutmuş gibisiniz ellerinizi birbirinizden. Yani kimsenin ne lafına ne sözüne ne de e, dediklerine aldırış etmeyeceksiniz. Zaten bu iş oturmuş artık sizin gönül meseleniz. Meraklı gözlerle bakan bir erkek var. Sizden cevap bekliyor. Yani ne diyecek, ne söyleyecek? Ee, ya ilk tanışma bu. Sizden bir e, ışık bekliyor. Evet ya da hayır demenizi. Ya da barışmak için de bekliyor olabilir bu kişi. Dört parçaya bölünecek bir para var. Biri size kalacak. Üç tanesini üç ayrı yere vereceksiniz ya da borç ödeyeceksiniz diyeyim.
Hem çevrenizi hem arkadaşlarınızı hem de e, evinizi böyle değiştirmeyi düşünüyorsunuz. Yaşantınızı değiştirmeyi düşünüyorsunuz. Yani ben bunlardan uzaklaşmadıkça yani bir şey sahibi olamayacağım ya da bir şey olmayacak benden diye düşünüyorsunuz sanki. Bir bayan bir erkek konuşuyorsunuz aranızda. Yani çok fazla giderleriniz olduğu için kaçmak istiyorsunuz aslında bir yerlere. Bir ev arayışında olan bir kişi var arkadaşlarım. Bu kişi günlerdir, aylardır bir ev arıyor sanki. Tam da kafasına göre bir yer bulamamış. Sürekli oraya buraya bir haber bırakmış, araştırmaya da devam edecek. Ev değişiminiz olacak birinizin. Bir erkeği heveslendirmişsiniz. Olgun bayanlar. Yani e, mesleğini aldıktan sonra sanki e, nişanlayacağım mı dediniz, tamam mı dediniz bir şeylere, sen nasıl istiyorsan öyle mi olsun dediniz. Büyük bir hırsla, bir gayretle bir yerlere gelmeye çalışan bir genç bir erkek var. Bu kişi e, erken evlilik yapacak. Yani nişan takılacak ama erken evlilik yapacak bu kişi. Çünkü bir hırs var. Para kazanma hırsı oluşmuş bu kişide. Yani bir aileye bakacak bir gücü gücü toparlamaya çalışıyor. Tam hayallerinizin e, <clears throat> doğrultusunda gidiyorsunuz. Üç tane hayaliniz var. Üç tane isteğiniz var. Bunlar da ardı ardına ardı ardına gelecek zamanla ama en ilk önce olacak şey iki üç ayın içinde olacak. Ondan sonra e, ikisi, ikinci e, isteğiniz, üçüncü isteğiniz arkadan gelmeye başlayacak. Sizi uzaktan uzağa takip eden, hiçbir şeyiniz olmayan, çok fazla samimiyetiniz olmayan bir erkek takip ediyor. Aslında bu bir ara bunun gözü sizdeymiş. Ee, siz de başkalarına konuşunca bu kişi elini ayağını çekmiş hemen. Yani bu kişinin çok görüştüğü var gibilerinden sanki ya anladı ya da e, bu bana gelmez mi dedi. Geri çekmiş bir erkek var kendini. Hiçbir suçunuz yokken suçlanmışsınız erkek izleyicilerim. Şu anda özür dilemenizi bekliyor. Kenarda hem ağlıyor hem de özür dilemenizi bekliyor. Halbuki sen e, yaptığınız hiçbir şey yok. Ya geçmişten kalan yazılı bir şey gördü. Ya birilerine eklediniz hani bir yerlere e, bir resim gördü. Onlara takılmış, yani en olmayacak bir şeye takılmış bir kişi var. Olayları çok fazla büyüten bir bayan. Biraz duygusallığından kaynaklanıyor bu olay.
Böyle birinize çok fazla hediye geliyor, işinizden dolayı olabilir. Sanki evdeki, yanınızdaki bir erkek de bu hediyeleri çöpe atıyor sanki. Kapının önüne atıyor. Bu sevgi değil bunun yaptığı şey. Hani e, sevgi kıskançlığı değil. Yani sizin mutlu olmanızı istemediği için bu hareketleri yapıyor. Sevgi kıskançlığı olsa olurdu ama bu çok seven bir erkek de değil. Yani sizin önem verdiğiniz, değer verdiğiniz şeylere bu kırıp döküp atıyor sanki. Sizden hiç pişman olmayan bir erkek var. İyi ki de evlenmişim diyor sanki. İyi ki de, iyi ki de seni tan- tanımışım, iyi ki de seninle evlenmişim diyor. Sürekli bunu tekrarlayan veya hissettiren bir erkek var size. Eşinizden biriniz çok memnunsunuz. O da sizden memnun, karşılıklı bir saygı, sevgi var arada. Parasal konuda da güçlüsünüz. Dört dörtlük bir evliliği oturmuş, oturtturmuşsunuz. Böyle elinde bir tesbihle sabır çeken bir bayan var. Sanki artık taşınmak için günler sayıyor, aylar değil. Yıllardır beklediği bir olaymış ama sanki sabır çekiyor. Bir an önce taşınalım diye. Şapkalı bir kişinin gözü sizde. Yani bir kişiyle haber gönderecek bu, bu erkek size. Yani barışma olabilir ya da bir mesleki konuda e, o kıyafeti giyiyor olabilir ama size bir haber gönderecek bu kişi. Şapkalı bir kişi bu. Çok yerlere gezmek isteyen, böyle e, nasıl diyeyim, görmek isteyen bir kişi var ama siz durdurtturuyorsunuz bu kişiyi. Yani e, buna kalsa har vurup parmağan savuracak. Yani bayağı bir kiralarda oturacaksınız ama e, siz frenliyorsunuz. Böyle e, tutumlu olmayı öğretiyorsunuz bir erkeğe. Hani geride sanki oğlumuz var, kızımız var, onlar için bir şeyler kalsın istiyorsunuz. Ama bu erkek birazcık gezmeyi, yemeyi, içmeyi keyfine düşkün bir kişi. Siz durdurtturuyorsunuz, siz frenliyorsunuz bu kişiyi. Ama bir tane yazın uzun bir tatiliniz olacak. Böyle yeşillik bir yere gideceksiniz. Sanki böyle bir e, ya da şimdiden de rezervasyon yaptırabilirsiniz belki. Karadeniz gibi böyle yeşillikli bir yer. Çok fazla yeşilliği olan ve çok tepelerde bir yer.
Yuvarlak bir şey hediye geliyor arkadaşlarım. Elinizde bir sizin yuvarlak bir şey var. Birkaç güne kadar hediyeniz gelecek. Yuvarlak bir şey gelecek size. Camda olabilir, plastik de olabilir, tahta da olabilir, bir biblo da olabilir. Yani yuvarlak bir şey var. Bütün e, gelirleri kesmiş bir erkek var. Olgun üstü yaş bir erkek. Yani bu kişi normalde her ay sanki size destek oluyormuş ama bu nedense bir şeye mi kızdı? Yoksa e, sizin kazançlarınızı mı öğrendi de kesti? Bir şey bir şeyden dolayı kesmiş bu parayı. Çok böyle bir anda samimileşeceksiniz. Bakın, bunun arkası bir evlilik olacak. Kopamayacaksınız birbirinizden. Yani ayrı yapamayacaksınız çünkü ayrıldığınız anda sanki kalbiniz ağlıyor. Acıya dayanamıyorsunuz. Hani bir yara olur, kapanır gider. Acısını hissetmezsiniz ama bu gönül yarası birazcık daha uzun sürüyor. Yıllar da sürebiliyor, aylar da sürebiliyor. Sizden emin bir erkek var. Hani bana bir şey olsa da e, hani hani deriz ya, bana bir şey oldu mu, öldüm mü, kaldım mı, iç, içeri mi girdim, ne oldu? E, mesela aynı onun gibi bu erkek size güveniyor. E, benim gözüm arkada kalmaz, sen herkese sahip çıkarsın diyor bir bayana sanki. Sizden emin. Allah sana sağlık versin diyor sanki. Bir bayan çok merak ediyor sizi, kilolu, elli yaş üstü bir bayan çok merak ediyor arkadaşlarım sizi. Bakın, bir dürbün var elinde. Sanki hem sizden haber almaya çalışıyor hem de olanları bitenleri merak ediyor. Belki küs de olabilirsiniz. Bu kayınvalide de olabilir, anneniz de olabilir ama haber alıyor sizden. Çok merak ediyor sizi. Ver şu elini öpeyim diyen bir erkek var. Olgun bir bayana. Ee, bir özür dileyecek büyüğünden. Bakın genç bir erkek elini elini tutmuş öpüyor ve özür diliyor. Yaptıklarına pişman, söylediklerine pişman bir erkek var. Karısını e, kazanmak istiyor da olabilir. Çünkü eşini seven bir insan ailesini de sever. O yüzden dolayı da burada bir özür dileme olayı olacak. Kendi ailesi gibi görecek sanki onları. Yani bir mutsuzluk, bir huzursuzluk olmasın diye.
İki tane kulesi olan bir yere gideceksiniz. Sanki iki tane kule var, uzun böyle minare gibi çıkmış. Onun etrafında dolaşıyorsunuz. Sizi dinlemeyen genç bir bayan var. Kulağına bile takmıyor sizi. Kaçta geldiği, kaçta gittiği, nereye gittiği, kimle buluştuğu, ne yaptığı belli değil diye çok endişe ediyorsunuz. Bu genç bayandan daha hiç evlenmemiş sanki. Ama korkularınız var. Ee, ama evlilik olayını açıklayacak. Karşı taraftan bir evlilik teklifi alacak. Onu da sizinle paylaşacak ama siz de zorluk çıkartacağınızı düşünmüyorum. Çünkü sevenleri ayırmayacak gibi duruyorsunuz. Sanki böyle bir kayak yapmaya mı gidiyorsunuz? Paten yapmaya mı gidiyorsunuz? Elinizde iki tane şey olmuş. Sanki dal gibi bir şey, çubuk gibi bir şey olmuş iki tane. Aranızda büyük bir aşk var. Aşk olmasa zaten çekilmez diyorsunuz. Bakın. Kocaman bir kalp çıkmış. Bir erkek sizin adım adım peşinizde. Bir açığınızı yakalamaya çalışıyor. Dikkatli davranın. Çünkü hemen arkanızda çıkmış. Yani ya oğlunuz kızınız için almak için yapıyor ya da bir nafaka ödememek için yapıyor olabilir ama e, sizin ya da gönderdiğiniz mesajları e, göz önünde bulunduruyor diyeyim. Ama böyle bir açığınızı yakalamaya çalışıyor bu konuda. E, uzak durun biraz. Kendinizi e, frenleyin ve sinirlerinize de hakim olun. Sürekli karnını tutup böyle bir kusan ya da midesi bulanan bir kişi var. Ya üşüttüğü için ya da bir haber alacak bu kişi. Bir doktora gidecek. İki iken üç kişi olabilirsiniz. Bu mide bulantısı boşa değil diyorsunuz. Böyle bir erkeği yönetmek isteyen e, bir bayan var. Elinde bir ipler çıkmış. E, ben diyor bu aileyi ben yöneteceğim. Siz de salacaksınız her şeyi. Ama madem yönetiyorsun, E, getireceksiniz kartı da parayı da koyacaksınız. Kendin idare et, kendin e, bir şeyleri birikim mi yapıyorsun, savuruyor musun, ne yapıyorsanız yapın diyeceksiniz. Bir erkek bakın burada e, aile içi bir konuşmalar olacak. Yani bu kişi ben tutarım diyor. Yani ben her şeyi elimde tutarım, tutumlu davranırım, bana bırak diyor. E, nereye gidilecek, ne planlanacak her şeyi ben yönetmek istiyorum diyen bir bayan var. Ama çok bilinçli bir bayan. E, sizi yanıltmayacak bir kişi. Elin, elinizde ne, ne varsa o kişiye kendinizi böyle bırakacaksınız. Oyuncak gibi bir şey hediye gidiyor sanki. Koca bir ayı çıkmış sanki. Oyuncak mı alıyorsunuz? Verecekler mi? Böyle büyükçe bir şey. Peluş bir şey. Küskünsünüz. İki tane bayana küsmüşsünüz. Ne onlar sizi arıyor ne siz onları arıyorsunuz ama ortada hiçbir şey yok. Yani küs, küsmüşsünüz, görüşmek de istemiyorsunuz. Belki de yaptıklarından da soğumuş olabilirsiniz bunların. Misafirler gelmek istiyor. Size şu an kabul edemeyeceksiniz. Hava soğuk. Sanki bir yerde böyle oturuyor gibisiniz ama yatılı bir misafir kabul etmeyeceksiniz şu anlık. Bir şeyden hiç memnun kalmamışsınız bayanlar. Yani gidip gidip geliyorsunuz. Yani çok üzülmüşsünüz. Bu ameliyat mı artık farklı bir şey mi? Yani çok üzülmüşsünüz. Aynı yere gidip gidip geliyorsunuz. O problemi çözememişsiniz. Büyük bir kapı değiştireceksiniz siz. Kapı, çelik kapı gibi ya da farklı bir kapı değişiminiz olacak veya kilit değişiminiz olacak sizin. Sizin e, fikirlerinize önem veren bir erkek var ama bu eşiniz değil. Sizden her şeyi bekliyor, hamleleri sizden bekliyor. Yani e, size güveniyor iş konusunda, çalışma konusunda. E, bu kişi bana bakar, ben çantamı alayım gideyim diyor. Yani böyle bir bir bayanın evine gelecek bir erkek var. Çok güveniyor bu kişi size. Yani bu kişi çalışacak durumda da değil. Yaşı da bayağı da bir ileride duruyor çünkü. Ama sanki bir emekli gibi duruyor. Böyle sizin evinize yerleşmeye düşünen bir kişi ama evle bütün bağlantılarını kopartıp gelmek istiyor bu kişi. Şu an hazırlanıyor diyebilirim. Bir yer hazırlıyor kendine, zaman ay- ayarlıyor ve e, ondan sonra pat diye gelmeyi düşünüyor bu kişi size. Temelli gelecek.
Biriniz çok şanslı. Gelecekler, yoldan arayacaklar misafirleriniz. Ama öyle boş falan gelmeyecekler. Tahmin etmediğiniz kadar sizin ihtiyacınız olan şeyleri getirecekler bunlar. Bu eli boş gelen kişiler değil. Ufak şeylerle de gelen şeyler, kişiler değil. Böyle ee, bir bolluk bir bereket gelecek bu kişiler geldiği zaman hanenize. O eski günleri bana hatırlatma diyor sanki bir erkek. O eski günleri hatırlamak dahi istemiyorum diyor. Yani bir çalkantı döneminde e, yaptığı hatalardan dolayı arayışı farklı insanlarda hani bulmaya çalıştığı veya bir yeni yeni kişilerle tanışıp onlardan medet beklemiş. Ama bunları hiç hatırlamak dahi istemiyor. Huzurunuz otur, oturmuş artık hanenizde. Siz de o konuları hiç açmamışsınız sanki. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.